Merhaba arkadaşlar, POCOLAZ bir kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynuyoruz. Bir de arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Artık daha uzun videolar gelecek. Çünkü ben kaydımı açtım YouTube'da. Ve bu yüzden artık 20 dakikalık videolar da gelir. Canlı yayın açacağım yarın. Olursa tabii ki de canlı yayın açmayı deneyeceğim. Arkadaşlar bir de kanalıma like atıp abone olun. Salma bir deyin fan kanalına da like atıp abone olun. Ve başladık. Biraz sesini açayım. Bence bu kadar yeter sesler. Hatta biraz daha açayım. Evet. Arkadaşlar bir de dün bir video paylaşmıştım. O video 4100 mi ne izlenmiş. Hepinize teşekkür ederim. Bana 6 abone kazandırmış. Şu an 54 aboneyim. O gün ben daha az aboneydim yani. Bir de farklı bir videomdan da abone kazanmışım. Herhalde. Çünkü benim normalde 43 abone olmam gerekiyor ama o gün paylaştığım bir shorts yüzünden bir tane daha abone kazandım. Arkadaşlar bir de dün neden video atmadım? Dün hastaydım çünkü. Ve shorts falan attım o yüzden. Hastaydım dün. Şimdi biraz daha az hastayım. Çünkü dün biraz daha dinlendim. Hastalığım, yani sesimden de anlamışsınızdır hasta olduğumu. Yani artık daha uzun videolar gelecek. Yarın Allah izin verirse canlı yayın açmaya çalışacağım. Aha koyun. Burada ben tabletten oynadığım için Java'dan oynuyorum. Ay Java diyorum ya. Bedrock sürümünden oynuyorum. Java değil yani. Evet yani. Yani böyle oyunu bitirene kadar sürecek bu seri. İsterse 100 bölüm olsun. Hatta ismini bile buldum. POCOLAZ vs Minecraft.
Biraz daha odun kesmeliyiz bence. Çünkü madene ineceğim. Arkadaşlar bir de like atıp abone olun. Daha çok abonelerim artsın. Daha çok videolar gelecek. Daha uzun videolar gelecek artık. Bunu kaç kere söyleyeceğim bilmiyorum ama çok mutluyum bu yüzden. Bu yüzden çok mutluyum yani. Artı ben bu işten eğleniyorum yani. Hem kendim eğleniyorum hem sizi eğlendiriyorum. Yani o yüzden beğendiğinizi böyle videoları göstermek için like atıp abone olabilirsiniz. Yani böyle seçenekleriniz var. Like atıp abone olabilirsiniz mesela. Yani like atarsanız veya abone olursanız o videoyu ne kadar sevdiğinizi anlamış olurum ve daha sık çekerim. Arkadaşlar bir de yeni bölüm. Yani bugün değil. Bugün çekeceğim ya. Yarın değil, ondan sonraki gün değil, ondan sonraki gün. Ama eğer 10 like veya 5 like gelirse yeni bölüm hemen kanalda. Çekeceğim o videoyu. Çünkü ben o seriyi beğendiğinizi anlıyorum. Ve yani o yüzden like atıp abone olun. Ve sevdiğiniz seriler belli olsun. Yani ben diğer YouTuber'lar gibi arkadaşlar şu kadar şu kadar like gelmezse bir dahaki video bir daha uzun bir daha gelmeyecek demiyorum yani. Bir gün bir iki gün aralıkla çekiyorum aynı şeyden. Yani farklı YouTuber'lar bir de çok saçma şeyler falan konuşuyorlar bazen. Ama yani ben güzel video da çekiyorum. Bazıları sadece dinden duyar kasıyorlar. 10 bin, 20 bin, belki de 200-300 bin abone kasıyorlar ama ben dinden şey kasmıyorum ki. Ben güzel güzel kendi emeğimle video çekiyorum. He, biraz çalmışlığım da oluyor. Ama yine de içine kendimi biraz da katıyorum yani. Çalsam da biraz da kendimi katıyorum. Emeğime. Bazıları hiç emek vermeden sadece videoya giriyorlar, bitiriyorlar. Yani ben edit yapıyorum. Ondan sonra normal uzun video çekiyorum. Arkadaşlar beni de biraz izleyin be. Lütfen.
Hemen. Arkadaşlar en iyisi biz bu konuyu kapatalım, yoksa bitmeyecek. Yani bitiremeyeceğim. İçine girdi mi çıkılmıyor böyle konulardan çünkü. Daha doğrusu ben çıkamıyorum. Bir de arkadaşlar Fenerli arkadaşlara bir şey demek istiyorum. Bana diyorsunuz neymiş de zor, bakkal zorla kalınca eski defterleri açarmış. Siz de 10 yıl önceki şeyi açıyorsunuz. Biz GS'yi 6-0 attık, 6-0 attık diye geçiniyorsunuz. Biz böyle şeyler deyince mi sizin zorunuza gidiyor? Bir de ağlama falan diyorlar. Siz ağlamayın. Kızıyorsanız izlemeyin abicim. Yani o zaman izlemeyin. Ben biraz ters köşe yapsam da yani izlemeyin o zaman beni. Allah Allah. İşte sinirleniyorum ben böyle şeylere. Yani bazıları benim videolarımı çalıyor. Çalsınlar, sıkıntı yok. Ben de bazen çalıyorum yapamadığım zaman. Ama bari çalacaklarsa kötü yorum yapmasınlar. Yani herkes video fikri çalmıştı veya video. Yani herkes Enes Batur'da olsan, ondan sonra Mert Gültaş'ta olsan, ben de yani POCOLAZ_1 de olsan, bir kere de olsa video çalmışsındır yani. Arkadaşlar buradan çıkılmayacak. Slash kill dedik. Burada eşyaları koruyorum. Arkadaşlar ilk bölümler yani böyle geçecek.
Ama ben bir Minecraft'ı iyi oynuyorum ama uzun zamandır oynamadığım için kötüleşmişim biraz. Yani aynı futbolda öyle. Oynamadığın zaman kötüleşirsin. İlk gün evimizi yapalım. Yer altına yapacağım evimi ilk. İlk evim yer altında. Sonra o evi güzelleştireceğim. Kazıyorum. Arkadaşlar ilk ev yani böyle yaptım, küçük bir şey. Çok minik bir şey yapacağım. Buraya seni koyduk. Küçük ama etkili bir şey yapacağım. Ondan sonra buraya yatağımızı koyalım yan bir şekilde. Ondan sonra buradan kapı yapalım. Ondan sonra buradan çok az biraz taş kazacağım. Buradan biraz kazdım. Yukarıya doğru çıkıyorum şimdi. Ondan sonra biraz taş kullanalım. Arkadaşlar burada fırınımızı yaptık. Ondan sonra şuraya bir sandık atarız. Ya da seni kır kanka. Kırıl sen bir. Buraya böyle koyalım. Evimizin girişi böyle. Ondan sonra buraya hafif bir kazalım böyle. Bu tarafa doğru. Ondan sonra doğru crafting'den 4 tane yan bir şekilde. Bu şekilde koyduk. Ondan sonra üstlerinden buradan toprağımı buraya koydum. Ondan sonra yattık. Arkadaşlar ikinci günü, ilk gün böyle geçti. Şimdi buradan yatağımı kırayım. Buradan bir tane taş kürek yapacağım. Çünkü ihtiyacım olacak. Bu taraflara doğru genişliyorum. Bu şekilde genişliyorum. Bu kadar yeter burası. Burası mutfak olacak. Crafting'im, sandığım falan burada olacak. Ondan sonra bunu da kıralım. Koyduk toprağımıza. Ondan sonra buraya fırınımızı koyalım. Ondan sonra